Merhaba dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Arkadaşlar, bugün Mercedes'e geldik. Size biraz Mercedes modellerini, Mercedes fiyatlarını, ikinci ve birinci el tanıtacağım. İnşallah hoşunuza gider. Ee, yeni gelen dostlar lütfen kanalıma abone olun. Abone olduktan sonra yorum yazabilirsiniz, like atabilirsiniz. Beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hadi başlayalım. Evet dostlar, burada siyah bir E üç yüz limuzin var. Şöyle önden size göstereyim. Yani nasıl duruyor, bomba gibi değil mi? Şöyle sağdan. Tabi alu jant hep standart bunlarla. Söylememe gerek yok. Bakalım fiyatına. Dostlar, bu araba kırk beş bin sekiz yüz elli euro. iki bin on dokuz model. Şu anda yirmi iki bin dokuz yüz kilometrede. Otomatik yüz doksan dört beygir. Taksitle alırsanız dört yüz altmış beş euro. Yine otuz altı ay. Burada kupe C sınıfından güzel bir araba, beyaz renk. Şöyle dolaşalım. Yani on numara bir araba. Dediğim gibi kupe iki yüz yirmi. Fiyatına bakalım. Arkadaşlar, bu araba otuz beş bin sekiz yüz elli peşin fiyatı. iki bin on dokuz model, altmış bin kilometrede, otomatik yüz doksan dört beygir, otuz altı ay üç yüz seksen euro taksitle bu arabayı alabiliyorsunuz. Evet, burada güzel bir kırmızı A klası var. A yüz seksen dizel, alu jantlı, rengi güzel, rengi hoş.
Evet. Şöyle dönelim. Önden. Evet arkadaşlar, bunun bir fiyatına bakalım. Bunun fiyatı yirmi bir bin sekiz yüz elli, iki bin on dokuz model. yirmi iki bin kilometrede yüz on altı P S. Bu mekanik videsi var. Dostlar, bu taksitlerde, e, söylemeyi unuttum. Bir de peşinat var. Mesela bunda altı bin beş yüz elli beş euro peşinat var. on beş bin iki yüz doksan beş kredisi var. Senelik üç virgül dokuz iki faiz var. iki yüz yirmi iki euro taksidi var. Artı bir de altmış bin kilometre yapabiliyorsunuz. Evet, kırmızının yanında yine aynı bir A sınıfında bu iki yüz yirmi kompakt limuzin. Yine güzel alu jantlarını tabi uydurmuşlar beyaza. Şöyle dönelim. Arkadaşlar, bu arabanın peşin fiyatı yirmi dokuz bin sekiz yüz elli. Bu da iki bin on dokuz model. altı bin kilometrede otomatik yüz doksan P S. sekiz bin dokuz yüz elli beş euro peşin ödüyorsunuz. üç yüz on altı taksit otuz altı ay. Bunun da faiz oranı dört virgül dokuz. Evet. Aynı sırada bir küçük S U V var. G L C iki yüz yirmi D dört matik. Aynı böyle. Şöyle, yani bundan da küçük bir aile arabası olur. Bence. Yakışmış gerçekten. Şu yana bakar mısınız bu? Bir fiyatına bakalım. yirmi yedi bin sekiz yüz elli dostlar. Peşin iki bin on sekiz model seksen dört bin yüz yetmiş beygir otomatik iki yüz seksen iki euro yetmiş beş sent taksidi var. sekiz bin üç yüz ön ödemesi var. üç doksan dokuz senelik faiz. Yine otuz altı ay altmış bin kilometre geçerli. Evet arkadaşlar, gelelim bir tane S U V modele. Yani genellikle siyah buradakiler. Şöyle göstereyim. Şu lastiklere bakar mısınız? Uçak gibi araba dediğim <laughs> gibi yani. Ee, bakalım G L beş yüz E dört Matic iki bin on altı model seksen dört bin kilometrede üç yüz otuz üç beygir otomatik. Bu arabanın peşin fiyatı kırk altı bin sekiz yüz elli, taksitli fiyatı dört yüz yetmiş beş, on dört bin euro ön ödeme yapıyorsunuz. Yine otuz altı ay üç virgül dokuz dokuz senelik faizi var. Şöyle.
Evet, aynı sırada bir küçük S U V var. G L C iki yüz yirmi D dört matik. Aynı böyle. Şöyle yani bundan da küçük bir aile arabası olur bence. Yakışmış gerçekten. Şu yana bakar mısınız bu? Bir fiyatına bakalım. yirmi yedi bin sekiz yüz elli dostlar peşin, iki bin on sekiz model, seksen dört bin yüz yetmiş beygir otomatik, iki yüz seksen iki euro yetmiş beş sent taksidi var. sekiz bin üç yüz ön ödemesi var. üç doksan dokuz senelik faiz. Yine otuz altı ay altmış bin kilometre geçerli. Evet arkadaşlar, komple Mercedesçi'de tek kırmızı Mercedes C sınıfından C iki yüz dizel T model. Ha, bu kırmızıya bu siyah gümüş alu jantları yakışmış. Araba gerçekten güzel. Tabii ki kırmızı metalik. Şöyle size bir fiyatını söyleyeyim. yirmi sekiz bin sekiz yüz elli, iki yüz doksan iki euro taksit. Ee, iki bin on dokuz model, yirmi bir bin kilometrede yüz altmış beygir. Evet, bununla ön ödemesi sekiz bin altı yüz euro. Evet dostlar, bu kadar siyah modelin içinde bir tane de beyaz S U V modeli olsun. Şöyle güzel beyaz renk tabi. İşte jantları alüminyum. Yani fazla anlatmama gerek yok bu arabaları. G L üç yüz elli. Tabii ki dizel. dört M. Şimdi bir fiyatına bakalım. Dostlar bu araba kırk bin sekiz yüz elli, iki bin on altı model. elli bir bin yedi yüz kilometrede iki yüz elli sekiz beygir otomatik, dört yüz on dört euro taksidi var. Ön ödeme hariç. Evet. Şimdi bu araba siyah C yüz seksen aile arabası, güzel. Siyah yine alu jantlarını zilba yani gümüş olarak yakıştırmışlar. Şöyle dönelim. Yani bunların bagajları da bayağı büyük oluyor. Fiyata bakalım. Arkadaşlar bu araba on dokuz bin sekiz yüz elli, iki bin on dokuz model, seksen yedi bin kilometrede yüz yirmi iki beygir, iki yüz bir euro taksidi var, otuz altı ay, beş bin dokuz yüz elli beş euro ön ödemesi var. Şimdi bütün siyah beyazların arasında bir tane de şöyle hoş bir mavi Buldum bir tane. Yani şöyle modelinde bakmadım ama C iki yüz olması lazım veya C iki yüz yirmi dizel. Aa, bu da bir aile arabası, station. Yine bir fiyatına bakalım. Bu araba otuz bir bin sekiz yüz elli, iki bin on dokuz model. otuz bir bin kilometrede yüz doksan dört beygir otomatik, üç yüz yirmi üç euro taksidi var. Ee, dokuz bin beş yüz elli beş euro ön ödemesi var. otuz altı ay, yine altmış bin kilometre ancak kullanabiliyorsunuz. Evet, hep siyahların arasında bir tane daha beyaz buldum. C iki yüz C serisinden. Yine alu jantlı. Jantların bence bir, yani bir, bir güzelliği yok, bir özelliği yok. Ben yakıştıramadım. Ama rengi güzel. Modeli güzel. Bir fiyatına bakalım. Dediğim gibi C iki yüz T yirmi üç bin sekiz yüz elli euro peşin fiyatı, iki bin on altı model, altmış üç binde yüz seksen beş beygir otomatik, iki yüz kırk iki euro taksidi var. Güzel bir araba. Evet arkadaşlar, şimdilik buraya kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Fazla uzatmak istemedim. Dostlar, daha abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bildirim zilini açın. Böylece bana destek verdiğiniz için hepinize bol teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.